Abla, ben yukarıdayım.
Efendim Kıymet Hanım.
Çok şükür açtın kızım. Çok merak ettik. İyi misin?
İyiyim.
Kaçtır arıyorum seni. Neden gittiniz kızım? Çok merak ettik.
Merak edilecek bir şey yok.
Olur mu kızım? Karnında bebek, koskoca şehirde ne yaparsın, ne edersin? Kayboldun gittin.
Kıymet Hanım, ben iyiyim, bebek de iyi.
Nerede kalıyorsunuz?
Orası sizi ilgilendirmez.
Kızım öyle deme. Bilmeden bir kabahatimiz mi oldu? Kime darıldın sen?
Kıymet Hanım, siz ne yaptığınızı çok iyi biliyorsunuz. Annem tutuksuz yargılanabilecekken engel oldunuz. Sırf ayağınıza dolaşmasın diye.
Ben senin iyiliğin için yaptım kızım. Ne söyleyecektik annene? Hamile olduğunu öğrenmesini mi isterdin?
Ne olursa olsun. Hiçbir şey annemin özgürlüğünden daha değerli değil.
Tamam kızım, tamam. Çözeriz bunları. Sen şimdi nerede olduğunu söyle. Hemen gelir alırım seni. Kahraman, Defne, hepimiz perişan olduk günlerdir.
Kıymet Hanım, ben o eve dönmeyeceğim. Zamanı geldiğinde bebeğinizi kucağınıza alırsınız. Ben sizin gibi sözümü tutmamazlık etmem, merak etmeyin. İyi günler size.
Olur mu öyle şey Elif? Elif. Elif? Alo. Elif. Ay. Allah'ım. Allah'ım ben nasıl yola sokacağım her şeyi? Allah'ım ne olur, ne olur. Allah'ım büyük Rabbim yardım et bana ne olursun. Of.
Dünden beri kahramandan haber yok. Bir kere bile aramadı.
Defne şirkete gittin mi?
Gittim. Orada da yok.
Elif'i bulmaya çalışıyor herhalde.
Belki de bulmuştur. Ona her şeyi anlatmıştır.
Bu en kötü olasılık.
Şu an bütün olasılıklar kötü Emine. Kendimi kapana kısılmış gibi hissediyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor.
Seni lokantaya mı götürsek Elif'leri?
Ya kırk yılda bir erken çıktım, beni oraya döndürme bir daha.
Bir başka yere gidelim o zaman.
Ha, iyi olur çünkü evde yemek de yok.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ya yenge siz ne yaptınız böyle? Ya Kahraman benim ev bayağı güzelmiş.
Nazlı ile biraz toparlayalım dedik.
Elinize sağlık, güzel olmuş.
Vallahi mis gibi olmuş, ellerinize sağlık.
Buyurun sofraya geçin, yemekler hazır.
Ev yemekleri yemeyeli de bayağı olmuştu.
Celal.
Bacım siz oturun, ben yemekleri getireyim. Olur mu?
Olur mu hiç öyle şey? Siz işten geldiniz. Nazlı ile hallederiz biz.
Geç hadi geç. Ya benim tabakların rengi açılmış Kahraman.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen mesaj bırakın.
Kapalı.
Defneciğim biraz bir şeyler ye.
Hiç canım istemiyor Emine.
Bak Kahraman Bey arar seni, içini rahat tut.
Nasıl rahat olayım?
Evet. Sözünü tutmuşsun.
Hayırdır? Ne sözü?
Bir gün bana keşir dolması yapma sözü vermişti.
Beğendiniz mi?
Yediğimin en iyisi.
Aslında daha iyisini yapabilirdim ama biraz aceleye geldi.
Ben daha iyisini yemedim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Bacım ben uzun zamandır evde bu kadar lezzetli yemekler yememiştim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hadi kalk bakalım sofrayı toplayalım.
Lütfen siz hiç zahmet etmeyin. Siz istirahat edin. Ben hallederim.
Olur mu hiç öyle şey?
Olur olur. Ben hallederim gerçekten.
Siz çok yoruldunuz bugün. Gidin biraz dinlenin. Bak kız ayakta uyuyor.
Yo iyiyim.
Hadi siz gidin. Biraz dinlenin. Biz toplarız burayı.
Madem öyle söylüyorsunuz, iyi geceler.
Ee Kahraman Bey, gelelim fasulyenin faydalarına. Artık şu konuyu bir tam bir anlat bakalım. Ya da dur. Böyle kuru kuru olmaz. Bekle beni.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
Hala ulaşılamıyor. Nerede bu adam? Çıldıracağım artık.
Kahraman Bey bir otelde kalıyordur herhalde. Defne otelleri mi arasak?
Ne yapacağız Emine? Tek tek bütün otelleri mi arayacağız?
Belki de bir arkadaşına gitmiştir. Var mı öyle yakın arkadaşı? Hani dertleşmek istemiştir belki.
Sen neler diyorsun Kahraman?
Duydun işte Celal. Bebeğin annesi Defne değil, Elif.
Peki Elif biliyor mu bunu?
Henüz bilmiyor.
Ne yapacaksın? Söyleyecek misin?
Nasıl söyleyeyim Celal? Hayatımda hiç bu kadar çaresiz kalmamıştım.
Kolay da değil ki kardeşim. Şimdi öyle bir durum ki bu. Söylesem bir türlü, söylemesem bir türlü. Allah Allah. Ben çıkamadım bu işin içinden.
Vallahi ben de çıkamadım Celal. Her yolun sonu duvar. Nereye dönsem uçurum. Bir tarafta Elif, bir tarafta Defne. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Zor.
Çok zor. Çok zor.